Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. Balık tutma yasağı kalktı. Bugün 1 Haziran 2020. Balık tutmaya gidiyoruz Konyaaltı sahiline. Şu an saat 3.30'a geliyor. 3.29. 3.30 saat. Konyaaltı sahilinde at çek yapacağız. Bakalım şansımıza neler gelecek. Herkese iyi seyirler.
Açmış gülü soldurmam. Yüreğimde açmış gülü soldurmam.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir tral aldık.
Who that one? Telling all these stories. I'm telling you, it's really getting boring. Who that one? Sharing all these love seats. I'm the real deal, baby girl, believe me.
You're letting me down, I'm letting you out. I'm wiping your dirt off my soul. You're talking a lot, but you're pissing me off. What you're trying to say doesn't matter no more. I hope that you'll be gone soon.